Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Ee, bakalım bugün falınızda neler çıkacak arkadaşlarım. Ee, dileklerinizi tutun içinizden. Ben de sizler için niyetlendim ve kapattım. Ee, verdiğiniz destekler için arkadaşlarım çok teşekkür ederim. Like'larınız için, abonelikleriniz için, yorumlarınız için. Yorumlarınızı görünce çok teşekkür ederim. Seviniyorum arkadaşlarım. Bakalım neler çıkmış falınızda. Şöyle göstereyim. Böyle için için ağlıyorsunuz, bunalımdasınız ama arkadaşlarım bunu yani yavaş yavaş atlatacaksınız, merak etmeyin. Kendinizi böyle kapalı bir kutunun içinde gibi hissediyorsunuz. Ee, bakın burada bir, bir bayan e, sizle çok uğraşıyor arkadaşlarım. Bu bir iş yerinizde olabilir. Yani resmen e, üzerinize geliyor. Böyle laf sokmalar, e, huzursuzsunuz aslında, çalıştığınız işte huzursuzsunuz. Bakın bu kırklı yaşlarda bir bayan, kırklı belki elli yok, kırk kırk beş, otuz beş kırk beş de olabilir. Bu yaşlardaki bayan sizle çok uğraşıyor iş yerinde ya da e, çevrenizden bir insan. Bu insan böyle sakız gibi sizle e, kafayı takmış uğraşıyor arkadaşlarım. Bir tane böyle bir çaydanlık çıkmış. Tekli çaydanlık, o da mutluluk anlamına geliyor arkadaşlarım. Bakın burada çaydanlık çıkmış, altında da kalp çıkmış gördüğünüz gibi. Yani bu mutluluk, inşallah mutluluğunuz hiçbir zaman kesilmez. Mutlu günleriniz yakında zaten. Ee, mutluluk diye yoruyorum onu. Çaydanlığın üstünde de arkadaşlarım gördüğünüz gibi F harfi H harfi olmuş. Ee, Hanife olabilir, Halifi olabilir. Bu isimlere güzel bir mutluluklu üçlü vadede arkadaşlarım, yanında da üç yazmış. Üçlü vadelerde çok mutluluk yaşayacak arkadaşlarım bu insan. Üçlü vade vermiş, çok mutluluk yaşayacak. Böyle e, sevinçten ellerini kaldırıp oynayacak kadar mutlu olacak arkadaşlarım. Soru işaretinle beraber arkadaşlarım, çözülecek soru işaretinle beraber K harfine bir anahtar oluştu. İsminin içinde K harfi var arkadaşlarım. Ya taşınacak ya da ev sahibi olabilir. Ee, yani bu K harfine anahtar çıktı, onu söyleyeyim size. Bakın burada çalışırken, kendi işinizde çalışırken bir insan kafanızı çelecek, iş değişimi yapacaksınız. Hem de kendi işinizi anlamadığınız bir işten başlayacaksınız. Bu işte de başarılı olacaksınız ve e, gelir elde etmeye başlayacaksınız yüksek meblağlarda. Saliha mı? Salih mi artık sağ yazmış. Bu sağ harfini arkadaşlarım satı da olabilir. S T yazmış çünkü. Bu insana çok güzel müjdeli bir haber var. Kuş da oluşmuş arkadaşlarım. Resmen sürpriz üstüne sürpriz, müjde üstüne müjde alacak. S, E, S, A yazmış yanında arkadaşlarım.
Paranızı son anda kurtarmışsınız. Yani böyle bir e, birine para mı verdiniz, vermekten vaz mı geçtiniz? Son anda böyle paranızı hani son anda böyle ucu ucuna paranızı kurtarmışsınız ya da verdiğiniz parayı ucu ucuna borcu e, geri aldınız ve kurtardınız paranızı arkadaşlarım. Ağzınızdan çıkacak tek bir kelimeye e, böyle ağzınızın içine bakan artık şu cevabı ver diye sizi sıkıştırıyor arkadaşlarım bu insan. Aslında gönlünüzden, kalbinizden bu insan sizin istediğiniz bir insan değil. Ama sizi böyle e, şey yapıyor, sıkıştırıyor yani hadi evlenelim veya işte hadi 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 işte çıkalım veya çıkma teklifimi kabul et gibilerinden bir e, teklif var arkadaşlarım. Yani bu teklifi de sizin hiç kalbinizden gönlünüzden geçen e, bir şey değil. Yani tipiniz değil, işi iş değil yani e, o yüzden dolayı içinizde zaten hiç kabul etmemiş bu insan teklifini de kabul etmemişsiniz. İki kardeş arkadaşlarım burada aile bağları e, birbirini yiyor. Bayan bayana. İki kardeş böyle o kadar anlaşmazlıklar var ki yani e, para konusunda mı, mal konusunda mı, miras konusunda mı yoksa baba maaşı, anne maaşı konusunda mı? Yani böyle bir o kadar anlaşmazlıklar var ki hayatında bakın burada birisinin e, hayatında bir insan var ama öbürküsünün yok. Ya da para konusunda, maaş konusunda anlaşamama gibi olaylar var. Bu yüzden iki kardeş yani olgun. Yani yaşları da olgun, otuz otuzun üstünde bu kadınlar ve birbirlerini böyle artık laflı sözlü e, laf sokmalar, yüz yüze bakıyorlar ama yine de birbirlerine laf sokmadan da duramıyorlar arkadaşlarım bu iki kardeş. Ama belki nikahsız yaşıyorsa hani belki o yüzden para alıyor diye bu öbürkü kardeş kızıyor olabilir arkadaşlar. Benim hakkımı olanı e, alıyorsun gibilerinden olabilir. Bir bayandan haber beklerken arkadaşlarım haberin arkasında böyle bakın yan yatmış getirecek insan vazgeçmiş. Yani bu haber gelecekken size ters dönmüş yani bu haber. Horoz çıkmış. Ya bir horozlu bir e, memlekete gideceksiniz. Horoz Denizli galiba. Ya Denizli'ye gideceksiniz ya adağınız var arkadaşlar. Bir horozla ilgili bir şeyiniz çıkmış sizin. Ya da böyle tavuk bakımına mı başlayacaksınız? Yani çiftlik gibi bir şey mi açacaksınız? Ya da çoklu tavukların olduğu bir şey olabilir. Bakmak istediğiniz bir şeyler. Bir hediyelik e, mekanı, hediyelik eşya mekanı açmayı düşünen bir insan var arkadaşlarım burada. Yani e, bunu haniden beri düşünüyormuş aslında ama gerçekleştirememiş. Bu yıl içerisinde gerçekleştirecek arkadaşlarım. Bu hediye hediyelik mekanı açacak. Hediyelik dükkan, magnet, işte heykeller, e, farklı bir şey, aksesuarlar olacak yani içinde. Belki de hani ahize falan da olabilir. Elektrik yani süs eşyaları var. İçinde böyle bir mekan açılacak arkadaşlarım.
Bakın bir erkek burada arkadaşlarım bir ameliyat olacak. Bir ameliyatlık bir durumu var bu erkeğin. Yani yatmış bakın şöyle masaya, bir ameliyatlık durumu olacak ve bu e, şeyin de haberini alacaksınız. Yani belki bakım için gideceksiniz, belki üzüleceksiniz ama bu şey yapacak. Yani bakım olacak arkadaşlarım. Bakımını üstleneceksiniz veya üstlendireceksiniz. Beşli vadede arkadaşlarım, beşli vadelerde e, böyle güzel şeylerle karşılaşacaksınız. Ama bazı konularda çok inat davranıyorsunuz. Yani karşı taraf ne kadar ılımlı da davransa siz böyle e, biraz daha inat ediyorsunuz. Aşırı bir duygusallığınız üstünüzde bu ara. Hani enerjini, enerjiniz düşük de olsa duygusalsınız. Çok aşırı bir duygusallığınız var. Hasan ismi çıkmış arkadaşlarım. Hasan mı, Harun mu artık her neyse. Halime de olabilir. Ha yazmış. Bu, bu isimler arkadaşlarım ortaklık, ortaklık işi olacak bu isimlere. Yani böyle bir el sıkışma, e, yani ya da böyle bir pazarlık olayı gibi böyle el sıkışma olayları var. Bir, bir kadına bir şeyler sormaya gideceksiniz. Merak ettiğiniz bir şeyler arkadaşlarım. Bir şeyler soracaksınız. İçiniz kalbiniz rahatlayacak. Karşı tarafta böyle tutmuş arkadaşlarım, böyle elinde bir nasip, e, size doğru çevirmek isteyen bir insan var. İş, işle ilgili arkadaşlarım bu. Yani bir işe girmeniz için destek olacak, yardımcı olacak bir insan var size. Hiç mekanınıza adım atmak istemiyorsunuz bu ara. Açmak dahil istemiyorsunuz. İçinizden gelmiyor. O kadar hani ödemeler, bunlar nasıl olacak, nasıl düzene girecek diye bazen böyle düşünüyorsunuz. İşin içinden çıkamıyorsunuz. Mekanı olanlar bakın burada hem bankaya borç, hem vergi dairesine borç, hem de böyle e, sanki böyle tazminat gibi çalışanlarınız da olabilir belki birkaç tane, iki üç tane. E, onların tazminatı veya maaşları var. Yani bu yükün altından nasıl çıkacağım diye bir erkek bakın burada kara kara düşünüyor arkadaşlar. Yani oturmuş elini çenesine koymuş e, ve düşünceler halinde. Bu e, arkadaşlarım inekle ilgili mandıra mı artık yoksa e, inekle sütle peynir gibi böyle et süt ürünleri veya inek çıkmış çünkü. Burada çalışan veya çalışmak isteyen, mandıra işi yapmak isteyen bir insan var arkadaşlarım. Yani ya da şarküteri olabilir. Yani böyle dolaplar var, inek çıkmış ve e, burada çalışacaksınız işçi olarak ya da bu mekanı siz açıp, açıp çalıştıracaksınız arkadaşlarım. Aranızda bu işi yapmak isteyen veya yapan bir insan, insan var arkadaşlarım.
Yani bu işe niyetine e, girmiş. Yani ya da ortaklığa girecek. Yani bu işle çok hani uğraşacak, baştan işleri hani yavaş gidebilir, korkabilir. Hani batacağım mı, elime para geçmeyecek gibilerinden düşünebilir ama ondan sonra yavaş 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 yaza doğru her şey oturmaya başlayacak arkadaşlar. Merak ettiğiniz hani parasal konuda borçlarımı nasıl öderim diye düşündüğünüz anda yavaş yavaş oturmaya başlayacak. Çeyizinize arkadaşlarım bir hediye geliyor. Yani çeyizinize bir uzak yoldan bir teyzeniz ya da anneanneniz, babaanneniz her kimse çeyizinize bir şeyler hazırlıyor sizin. Çok da özeniyor bu kadın sizin, hani e, ilk torun musunuz, ilk kız mısınız yoksa ilk evlat hani ya da tek misiniz? Yani böyle çeyizinize çok özen veriyor, özen gösteriyor. Yani her şeyinizin böyle dört dörtlük olmasını istiyor. Bu kızım çok çekti veya hani ileride zorluk çekmesin gibilerinden sizi çok düşünen bir kadın var. Elinde, elinizde maşayla yapacak bir şeyleriniz var arkadaşlarım sizin. Ya böyle ızgara işi yapacaksınız. Elinizde maşayla ya gözleme işi yapacaksınız. Elinizde tahtayla çıkmışsınız ya da kaşıkla yeme içme gıda. Gıda olabilir. Gıdayla yapmak istediğiniz bir işler olabilir. Bakın böyle bir maşa oluşmuş ya da tahtadan bir şey. Bu gıdayla ilgili bir, ilgili bir adım atacaksınız arkadaşlarım. Bir balık çıkmış arkadaşlarım. Bir balık e, çok iyi bir ayağınıza nasip gelecek ama A harfi e, bu, bu nasibinizi duyacak ve engellemeye çalışacak arkadaşlarım. İsminin içinde A harfi var. Bakın kulaklık çıkmış. Bir de kulakla sizi duymak istiyor. Sizin hakkınızda neler yapıyor bu insan, neler yapacak diye merak ettiği için sizin e, geçmişinizi ve şu an yaşadıklarınızı merak ettiği için araştırmaya girmiş arkadaşlarım. Bu nasibinizin önüne de geçmeye çalışıyor. Bu gelecek işle alakalı, parayla alakalı. Bakın burada aslında biraz bir nevi de kıskançlık olayı var sizin üzerinizde. Ne zaman böyle güzel bir işe el atmaya kalksanız hemen böyle fesatlıklar, kıskançlıklar oluyor arkadaşlarım. Dur bu şu anneme veya şu e, teyzeme bir veya babaanneme yardımcı olayım gibilerinden bir desteğiniz var. Artık ezildi işle çalışmaktan kadın ömrü boyunca çalıştı diye düşünüyorsunuz. Yani gerçekten de bakın şeyler çektiği çilenin ve üzerinde taşıdığı yükün hakkı hesabı yok. Hem yani çalışıp da e, tek derdi bu değil, çalışmak değil, başka farklı bir durumlar da var arkadaşlarım. Hem çalışıyor bu kadın, hem hasta mı bakıyor ya da çocuk bakımı yapıyor. Yani e, iki böyle iki üç şeyi birden üstlenmiş. Yani bu her şeyin altında uzun boylu kadın ezilmiş arkadaşlarım.
Koşarak size gelmek isteyen bir bakın ayaklarını böyle uçarak rüzgar gibi gelmek isteyen bir erkek var. Kısa boylu bir erkek size haber vermek istiyor arkadaşlarım bu erkek. Yani bir şeylerden bahsedip bunu sana mutlaka söylemem diyor. Sizin geçmişinizle ilgili bir şeyler söyleyecek arkadaşlarım bu insan size. Duyduğunu hani e, size hemen haber olarak uçuracak acil bir şekilde. Hazırcı bir insan var arkadaşlarım. Burada resmen ağzını açmış bakın gördüğünüz gibi. Hani kaşıkla benim ağzıma tut dermiş gibi bir hareket yapmış arkadaşlarım. Armut piş ağzıma düş. Hazırcı. Kısa boylu, kilolu, enine doğru e, enine doğru kilolu bir erkek çıkmış arkadaşlarım. Yani e, bu insanın hazırcılığından da üstünüze yük olmasından da bıkmışsınız ayrıca. Bakın burada sizin bir e, mahkeme olayınız e, temiz çıkacak arkadaşlarım. Her ne bekliyorsanız artık bayrak oluşmuş bakın gördüğünüz gibi. E, resmi yerde temiz bir haber alacaksınız. Ya da gidip buradan bir para mı çekeceksiniz? Kendi üzerinize yatan bir param var. Resmi dairede bir işiniz olacak parayla ilgili ya da mahkeme temize çıkacak. Oradan bir haber alacaksınız arkadaşlarım. Sus da deseniz ağzını tutamayan bir insan var burada arkadaşlarım. Yani e, susturmaya çalışsanız da bu kadın mümkün değil ağzını tutamıyor. Gidiyor başkalarına bir şeyler söylüyor geliyor arkadaşlarım. Yani mümkün değil çenesini tutamıyor. Bakın iki katlı bir daire çıkmış burada. Bahçeli, bahçesi var ilk girişte. Ee, burada arkadaşlarım bir görüşmeye gideceğiniz bir insan olabilir. Biz hani pandemiden dolayı belki gidemezsiniz ama mecburen bir görüşmeniz olacak bu insanla. Belki mecburiyetten gideceksiniz. Ki ikinci katta görüşmeye gideceğiniz bir insan arkadaşınız da olabilir arkadaşlarım bu. Bir insana böyle ufak bir hediye almayı düşünüyorsunuz. Aslında e, bir işlerinizi halletmiş bu insan sizin. E, yani bu insana böyle ufak bir hediye yapayım da vereyim gibilerinden veya alayım da vereyim gibilerinden bir şey düşünüyorsunuz. Bu altı ayın içinde çok üzüntü yaşamışsınız arkadaşlarım. İçinize çökmüş. Yani e, üzüntüyü içinize atmışsınız. Sizin bu e, T harfi, N harfi, T N. Bu insan size çok çileler çektirmiş. Yani resmen e, böyle içinizi yakmış, acıtmış, hançerlemiş yani T N harfi. Böyle evine bağlı bir erkek çıkmış. Önünü e, yolda giderken önüne bakar. E, evine gelene kadar kafasını kaldıran bir insan değil arkadaşlarım. Dört dörtlük bir erkek çıkmış burada. Yani bu insan sizin hani e, hayatınızla ilgili ya da bu e, hayatınızla ilgili isteme olayınız olabilir ya da bu sizin eşiniz olabilir arkadaşlarım. Yani dört dörtlük bir insan diyebilirim. Eşi de e, şey e, işi de düzgün, e, aşk hayatı da evliliği de düzgün olacak bir insan. Annesi de kısa boylu bir insan arkadaşlarım bu insanın.
Bir insana böyle avucunuzun içinde ışık yakıyorsunuz arkadaşlarım. Yani bir nevi hani e, hani ya da ayrılmışsınızdır, bir insana ışık yakıyorsunuzdur geri geri dönmesi için avucunuzun içinde böyle bir ışık yakıyorsunuz bu insana. Hani gel artık hani görüşelim, arkadaş da olarak olsa yine bir bir çay içelim, kahve içelim diye bir insana bir ışık yakıyorsunuz. Ama üzerinizde böyle çok baskılar var. Baskılardan çok sıkılıyorsunuz ayrıca. Yani e, kısıtlama, baskı derken kısıtlama. Oraya gitme, buraya gitme, onunla görüşme, bununla görüşme. Hayatınıza müdahale var. Bugünlük bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi de açarsanız, tümü yaparsanız benim bütün fallarımdan haberdar olursunuz arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum.